Nice yıllara. Gazetecilik bir sosyal sorumluluk işi aynı zamanda. Cumhurbaşkanlığımızın dediği gibi milli irade ve milli menfaatlerin, ulusunun, bayrağının, insanının bilincine sahip gençler olarak yetişmesi lazım. on altı yıldır bir sürü çalışanımız oldu.
On altı yıl mı oluyor?
Evet hocam, on altı yıl oldu. Ve bizde çalışan gençlerin hiçbirisi işlerinde yaptıkları bir hatadan dolayı buradan uzaklaştırılmadı. İşine son verdiğimiz çocuklarımızın hemen hemen yüzde yüzü disiplin problemleriyle uzaklaştırıldı. Disiplin problemleri de derken daha sağduyulu, daha benimsemeci, daha etrafında olanların farkında olmalarını öğretemediğim için uzaklaştırıldı. Ama öğrettiklerimle de gurur duyuyorum ayrıca.